İyi vallahi, biz de sizin gibi koşturmaya.
Allah. Hayat böyle.
Öyle mi? Yoktunuz bir
Bir ay tatil yaptık. Tuncay Bey'i hep yolluyor ya.
tatil için yok.
Bu sefer dedim beraber. Çok ofiste evdeyim.
Ee, yani senin de ihtiyacın var.
O düzenleye gitmelerim var ya, aynen. İyi geldi.
Öyle bir gün gideceğiz işte, orada bir toptancı var da o şey olsa o gerekse araba, bir araba.
Duydu. Şimdi yavaş yavaş normale dönüyor baksana. İstavrit tişörtümü. <laughs> Sanki özel hazırlanmışım gibi.
Denizde son durum Allah'ın izniyle bekliyoruz. Bir bereket, bir bolluk gözüküyor. İnşallah sezon boyu da öyle devam eder. Tek temennimiz o. Tabii ki de büyümeye başlıyor. Yani nasıl diyeyim, ilerleyen günler daha da büyüyecek. İnşallah çok da iyi olacak. E, fiyatlar şu anda tam anlamıyla avcılık açılmadığı için e, o yüzden biraz yüksek. Ama ilerleyen zamanda bir Eylül'den sonra falan tabii ki de fiyatlar aşağı düşecek yani, onu bekliyoruz yani. İşte hamsi de var denizde. Palamut var, hamsi var. Gözüküyor. Ee, ama inşallah bereketli geçmesini umut ediyoruz. İşte ikisi bir arada çok zor ama gözüktüğüne göre inşallah böyle bir sezon yaşayacağız diye umut ediyoruz. Tek temennimiz o. Palamutu açalım. Gel abi. Gel bak. Şöyle palamuta bakarken en azından. Arkadaş. Yok, güzel gözüküyor. Ne gidiyor? Yok, yüz beş.